لِيَقْطَعَ طَرَفَ مِنَ الَّذ۪ينَ طَرَفًا مِنَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Böylece Allah kafirleri helak etmek için size yardım eder. Kafirlerin bir kısmını لِيَقْطَعَ طَرَفَ مِنَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Kafirlerin bir kısmını helak etmek için bu şekilde size yardım eder. Size yardım eder. Şu an işte Amerika filosuyla, uçaklarıyla, Almanya, Amerika, Fransa Müslümanları korkutuyorlar değil mi? Korkutuyorlar şu an. Denizde her tarafta kuşatmış, Gazze'yi vuruyorlar. Oysa Gazze'nin ne silahı var ne bir şey var. Neden Amerika, neden İngiltere, neden Fransa, niçin? Müslümanları korkutmak için. Allah'a yemin ediyorum biz bu Kur'an'a sarılırsak, Allah'ın emir ve yasaklarına sımsıkı sarılırsak hiçbir güç bizi yenemez. Ama biz Yüce Allah'ın emir ve yasaklarına bağlı olmadığımızdan dolayı bu şekilde zillet ve rezil rüsvay bir şekilde hayatımızı sürdürüyoruz. Ashab böyle miydi? Böyle miydi? Osmanlı dedelerimiz böyle miydi? Allah diyor ki وَاَعِدُّ لَهُمْ مِنْ kuvve. Kuvvet hazırlayın. Kuvvet hazırlayın. Nerede kuvvetimiz? E hocam bizim Rabbimiz var. E onların da Rabbi var. Yani Rabbi, yani Allah sadece sizin Rabbin mi? Rabbul alemin. Leyse Rabbul muslimin fakat. Rabbul alemin. Sadece Müslümanların Rabbi değil ki Allah. Kim çalışırsa Allah onu muvaffak eder. Çalıştılar. Çalıştılar. Allah da onları muvaffak eder. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Çalışırsan Allah seni muvaffak eder. Ya. La ilahe illallah. Zafer istiyorsak, kurtuluş istiyorsak Kur'an ve sünnete döneceğiz. Özümüze döneceğiz. Rabbimize döneceğiz. Döneceğiz. وَمَا النَّصْرُ اِلَّا مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ el-azizil hakim. Halbuki işte